Doğa Takvimi.
Bugün 3 Ekim 2025 Cuma. NTV Radyo iyi günler diler.
Anadolu'da Ekim ve Kasım ayının başında çıkan fırtınalara, geç kalan kuşların göçüne denk geldiği için kuş geçimi fırtınası denmiş. Hafta sonunda da Avrupa Kuş Gözlem Günü olduğunu hatırlatalım. Yakın çevrenizde düzenlenecek kuş gözlem etkinliklerine katılabilirsiniz. Ve yarın tüm dünyada Uzay Haftası etkinlikleri başlıyor. Birleşmiş Milletler bu haftayı uzay bilimi ve teknolojisinin insanlık durumunun iyileştirilmesine yaptığı katkıları kutlamak amacıyla 1999 yılında ilan etti. Bu yılın teması Uzayda Yaşamak. Amaç, uzayda sürdürülebilir yaşam çözümleri geliştirmeye odaklanarak halkı bilgilendirmek, gençlere ilham vermek. Geçen yıl 90 ülkede 15 binden fazla etkinlik düzenlenmişti. Bu yıl bu etkinliklere katılmak için Dünya Uzay Haftası Derneği'nin web sitesinden bilgi alabilirsiniz. Uzay Haftası ve kuş gözlemi nedeniyle bu hafta sonu göğe bakmak için fırsat yaratın.
Doğa Takvimi.